Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Yaz geliyor. Terlik modasına BİM'de eklendi arkadaşlar. Dün A101'in terlik serisini yayınlamıştık. Juno terlikler A101'de demiştik 18 Nisan'da ve 19 Nisan'da BİM'de terlikler başlıyor arkadaşlar. ARGESTA terlikler 19 Nisan Cuma'dan itibaren BİM'de olacak arkadaşlar. Erkek terlikler 99 lira. Kalın tabanlı terlikler 119 lira. İnce fitilli terlik 115 lira. Diğer kadın terlikleri 99 lira. Çift tokalı erkek terlik de 99 lira arkadaşlar. Bunlar hepsi 6'ya bölünecek arkadaşlar. Çift tokalı kadın terlik 99 lira. Renk çeşidi bakımından bayağı ürün geniş arkadaşlar. Bir de son olarak kalın tabanlı ince terliğin fiyatını söylemek istiyorum. Bayanlar için 115 lira arkadaşlar. Daha sonra Crocs tarzında terlik çeşitleri var. Sandalet adı altında arkadaşlar. 105 lira. Bunların hepsi 6'ya bölünecek. Tekrar belirtelim. Sauna terlikleri var. Onlar biraz daha güzel şekilleri. 89 lira. Tek tokalı kadın terliği var. 99 lira. Çapraz terlik var. Çapraz tokalı diyelim. 109 lira arkadaşlar. Renk çeşitleri büyük ihtimal hepsinden 4 rengi var arkadaşlar hepsinin. Bir de 23 Nisan'a özel terlikler var çocuklarımız, geleceklerimiz için arkadaşlar. Bunlar 19 Nisan'da satışa sunulacak. 2-3 tane ürünü hemen verelim fiyatlarına. Eva sandalet çocuk var 99 lira. Çift toka terlik var 95 lira. Desenli terlik var kız çocuk 85 lira. Erkek çocuğunki de 85 lira arkadaşlar. Detaylar, şekiller hepsi videoda arkadaşlar. Takipte kalın. Terlik almadan önce arkadaşlar Kırtasiye TV'ye gelin. Yorum yapın, beğeni atın arkadaşlar. Anında haberdar olmak için zilleri açın. Teşekkürler arkadaşlar.